Aday adaylığı başvurunuz hakkında bilgi verir misiniz bize?
Bir süreç, seçim süreci, özellikle on dört Mayıs'ta yapılacak gelen seçimle ilgili Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği ile ilgili süreçte yola çıktık. Reisimiz yol arkadaşı olacağız inşallah. Bu doğrultuda önemli bir süreç yürütüyoruz. Aday adaylığı süreci bir siyasi çalışmadır. Siyasi çalışma bir kamu çalışmasıdır aynı zamanda. Sonuçta yaptığımız iş milletvekilliği olursak, işte hangi konumda olursak bir kamu çalışması yapıyor, bir hizmet çalışmasıdır. Bu doğrultuda inşallah dokuz Nisan'a kadar bir süreci aday adaylarımızla birlikte sahada var olarak, kendimizi anlatarak, yaptığımız genel siyaseti, yerel siyaseti anlatarak bir süreç yürüteceğiz. Böyle bir çalışma dokuzuna kadar. dokuzundan sonra da inşallah aday olduktan sonra da adaylarımızla birlikte daha farklı bir çalışma, daha farklı bir süreç yürüyecek. Bu doğrultuda dediğim gibi ilinde, ilçesinde, beldesinde, kamu kurumlarında, sivil toplum örgütlerinde, sahada var olan halkımızla, esnafımızla birlikte bir süreç yürüteceğiz. Ben bütün aday aday arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir demokrasi süreci. Bu demokrasi şenliğinde biraz üzüntülüyüz, biraz buruz. Neden? Bir deprem geçirdik. Depremin bize üzüntüsü var. Yaraları sarmakla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımız ve kabinemiz, hükümetimiz ciddi bir çalışma yürütmekte. E, tabii oradaki o yaralar sarılırken biz burada aman aman çok huzurlu, mutlu muyuz? Çok huzurlu, mutlu da değiliz. Ama bir süreci de bitirmek zorundayız. Yürütmek zorundayız. O yönüyle biraz buruz. Ben herkesin de Ramazan-ı Şeriflerini kutluyorum.